Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, <laughs> nasılsınız, iyi misiniz? Merakla beklediğinizi düşündüğüm Türkiye'nin iki bin yirmi yılı itibariyle en uygun fiyatlı karavan <laughs> olmaya da karavan yapım maliyet videosuna hoş geldiniz. Şimdi iki bin yirmi itibariyle vurgusunu özellikle yapıyorum. Çünkü mesela bundan üç beş yıl önce daha uygun mal edilen karavanlar mutlaka olmuştur. Ama iki bin yirminin Eylül ayı itibariyle bu zamanki fiyat koşullarıyla çok iddia etmiyorum ama <laughs> bence Türkiye'nin aracı içinde en uygun karavanı oldu. Bunu nasıl yaptım zaten önceki bölümleri izleyenler az çok biliyor. Eldeki malzemelerle karavan yapımı olarak yola çıktım. Elde ne varsa onları kullanmaya çalıştım ağırlıklı olarak. Dışarıdan çok fazla malzeme almamaya çalıştım. Ve haliyle daha önceki videolardan da beni tanıyanlar nasıl seyahat ettiğimi, nasıl konakladığımı, hangi şartlarda nasıl yol aldığımı az çok biliyorlar. O yüzden e, benim için konforlu, ha, tabii başkaları için konforsuz ya da yetersiz gelebilir. Bunlar tamamen amaç, istek ve ihtiyaçlar doğrultusunda değişi-, değişecek olaylardır. O yüzden değerlendirirken bu kıstaslara göre bakarsanız sevinirim. Burada ana vermek istediğim mesajı da baştan söyleyeyim. Hayallerinize, hedeflerinize ulaşmak için imkansız diye bir şey yoktur. Yani istek varsa imkan da vardır. Onu anlatmaya çalışıyorum. Zaten bütün videolarımda vermek istediğim ana mesaj bu. Hani o yok, bu yok, bunu yapmam için bu olması gerekiyor deyip denemeden vazgeçmek yerine işte imkansızlıklar içinde imkan nasıl çıkartılır? Buna vurgu yapmak istiyorum. Temel amacım bu. Şimdi gelelim merakla beklediğiniz <laughs> arkamda sol üst köşede gördüğünüz karavanın yapım maliyet hesaplarına. Ona gelmeden önce tabii bu arkamdaki ağacın da bir özelliği var. Yaklaşık beş yüz yaşındaymış. Yaşam bir şekilde ne kadar darbe de alsa, işte birazdan gösteririm, içi oyulmuş, işte yakılmış, ona rağmen e, yaşam mücadelesi her canlıda devam ediyor. Eldeki imkanlarla. O yüzden bu ağacın da konumuza önemi var. Çünkü o da mücadelenin somut bir örneği. Uzun süreli mücadelenin. Tabii bu video ile birlikte size nelerden bahsedeceğim. Aldığım Peugeot J dokuz marka iki bin model aracın ortalama hani kullanım şekli, yakıt sarfiyatı, işte bakım masrafları gibi konular da olacak bu videonun içinde. Yaklaşık iki bin kilometredir aracı kullanıyorum. Test etme, tecrübe edinme şansım oldu. Öncesinden de az çok bilgim vardı bu araçlarla ilgili. Çocukluğumun toplu taşıma araçlarıydı. Bayağı zorlu <laughs> yolculuklar geçirdik beraber. Şu anda da hani normal günümüz araçlarına göre zorlu koşullarda yolculuk ediyoruz ama keyifli.
Ve dediğim gibi eldeki imkanlarla olabilecek maksimum değer elde edebileceğimiz araç bu. Şu an başka hani bu fiyatlara mal edebilecek <laughs> piyasada araç yok. Yani bu ebatlarda bu özellikleri taşıyan diyelim ve hemen videomuza başlayalım. Şimdi ilk önce aracı kaça aldım? Eylül ayının başında aracı on bin dört yüz liraya aldım. Ondan sonra işte bunun e, üzerine ne geldi? iki yüz yirmi dört lira elli kuruş araç alım satım bedeli, noter ücreti. Sigorta <laughs> iki bin altı yüz lira. Yani en çok canımı acıtan nokta da bu oldu. Yani on bin liraya bir araç alıyorsunuz. iki bin altı yüz lira yıllık sigorta bedeli çıkıyor. Yani bu da işte vergi ve sigorta sistemimizin ne kadar yanlış olduğunun bir göstergesi aslında. Neyse, sonuç olarak bir şeyler yapmak istiyorsak bunları da yasal boyutta yapmamız gereken durumlar ki daha sonra işte karavan dönüşümünden sonraki süreçleri de ayrı bir videoda anlatacağım. Nasıl proje çiziliyor, nasıl muayeneden geçiriliyor vesaire. Ama bu videonun konusu değil. Bu videonun konusu eldeki malzemelerle üç günde nasıl karavan yapılır, ne kadara mal edilir. Ondan başlayıp daha sonra işte ilk yolculuğa çıkıp ekstra nelere ihtiyacımız var, nasıl tedarik edebiliriz kısmından sonraki üzerine eklemelerimizi kapsıyor olacak. Hemen ilk bölümden üç günde hazırlayıp beş günlük <laughs> bir tura çıktık. O hazırlıklarda neler, ne harcamalar yaptık zaten hazırlık aşamaları önceki videolarda var. Merak ediyorsunuz oradan bakabilirsiniz. Burada maliyetleri anlatmaya çalışacağım. İlk önce işte ne yaptık? Aracı aldık. Notere araç alım satım işte masrafını yaptık. Üstüne sigortasını yaptırdım. Ondan sonra aracın tabii bazı kusurları vardı. Yani bu fiyata almamın e, bazı görmezden gelmem gereken eksiklikleri vardı. Neydi bu eksiklikler? İşte alttan mazot kaçağı, yağ kaçağı vardı. Mazot kaçağını işte pompada bir sorun vardı ki o da önceki videolarda var. yüz elli liraya tamir ettirdim. Ondan sonra işte e, sinyaller bir gitti. Çalışmıyordu. Sinyal rölesi taktırdım kırk lira. Temel bakımlardan yağ ve yağ filtresi değişimi oldu. iki yüz lira. sekiz litre yağ alıyor bu arada araç. Sonrasında işte iç aydınlatmada tepe lambaları çalışmıyordu. Onları işte led ampullerle değiştirdim. yetmiş lira onun maliyeti oldu. Camlarda işte perde yoktu ki birinci öncelik perdeler olduğu için ki onları da daha uygun maliyette çözebilirdim ama işte zamandan tasarruf edebilmek için hazır perde takımı alıp taktırdım. Ön koltuk kılıfı çok yıpranmıştı. Onu değiştirdim. Bunun montaj maliyetiyle vesaire birlikte dört yüz lira tuttu. Tüm perdeler, ön koltuk kılıfı ve montaj. Sonra ara perdeler, işte ara kısımları kapatmak için korniş almam gerekti. otuz lira onlara verdim.
Daha sonra aracın ön takımı bozuktu. İşte dönüşlerde vuruntu yapıyordu, ses yapıyordu ve direksiyonda boşluk vardı ki boşluk hala var ama eskisi kadar çok değil. Onları da yetkili servisinde yaptırdım. İşte ön takım, mazot filtresi değişti. Hava filtresi temizlendi. Bunlar da böyle siyah kutu içinde bir hava filtresi var, sabit yağlı bir filtre. O temizlendi, işte yağ eklendi vesaire. İşte genel bir bakım yapıldı. O bakımlara da beş yüz lira harcadım. Heh, tabii arkaya yatağı koyabilmek için elde çesan demir vardı. Bahçede kullandım zaten. Yine öndeki, önceki videolarda görebilirsiniz. O demiri kullanmayı planladım. Kestirdim, biçtirdim, ayak kaynattırdım. Ona da yüz elli lira bir masraf yaptım. Evet, ilk tura çıkmamdaki hazırlık maliyetleri araç ile birlikte bana on dört bin yedi yüz altmış dört liraya mal oldu. Yani araç içinde, sigorta içinde, yani en büyük iki kalemle birlikte yaklaşık yani on bin dört yüz araç, iki bin altı yüz sigorta işte vesaire dediğiniz zaman on üç, on üç buçuk civarı zaten bu ana temel şeyler tutuyor. Diğer bakımlar ve işte ufak tefek geliştirmelerle birlikte diğerlerini zaten evdeki malzemelerle yaptım. Yani bin beş yüz liraya bir karavan dönüşümü olmuş gibi bir durum oluştu. Yani bundan daha uyguna böyle bu hacimde bir araç karavan mahalleden varsa gördüğünüz, bildiğiniz, ondan sonra onlardan da feyz almak isterim. Yorumlarda bana link atarsınız ya da işte yönlendirme yaparsınız, sevinirim. Şimdi gelelim ilk ikinci bölüme. İkinci bölümde şu kısımlar var. Artık hani daha biraz daha konfora ya da işte pratikliğe yönelik ilk turda belirlediğimiz eksikliklerimizi ekleme vaktiydi. İşte o beş günlük bir tur yaptık. Kaz Dağları'na kadar geldik. Şu an yine Kaz Dağları'ndayız. İkinci turunda ilk başlangıç noktası yine Kaz Dağları. Buranın önemi ve neden buralarda olduğumu da önümüzdeki videolarda yine anlatıyor olacağım. İkinci aşamada neler yaptık? Kış geliyordu haliyle. Şimdi kışın da artık hani tam zamanlıya dönen bir karavan hayatına geçiş yapmaya hazırlanıyorum. O yüzden ısınma yani, e, durumumuz var. Bunu işte Webasto ile yapılabilir. İşte kalorifer suyunun içeride işte bir aparatla ya da mekanizma ile döndürülerek ısıtma sağlanabilirdi. Çeşitli ısıtma yöntemleri vardı ama bunlar sadece hem yüksek maliyetli hem ekstra yakıt masrafı olan ve tek ısıtmaya yönelik çözümlerdi. Ben de o kadar çok bir bütçem olmadığı için ne yapabilirim dedim. Hani bir taşla üç kuş, <laughs> beş kuş nasıl vurabilirim? Soba. Kuzineli bir soba almaya karar verdim. Çok da uygun maliyete aldım. Hani tabii sorunları oldu, tüttü etti, dışındaki boyası yandı. Onları zaten yine izlediniz. Önceki videoları bilenler biliyor. Ama bu video ile birlikte geldiyseniz kanala, bu videonun tam mantığını anlamanız için ön-, öncelikle en azından beş on videoyu izlemeniz lazım. Bir yaşamın temel mantığını anlamak istiyorsanız videoları en baştan izlemeniz lazım.
Diyerek yolumuza devam edelim. Şimdi soba dedik. Sobayı iki yüz liraya aldım. Kuzineli, işte saç bir soba. Aslında hani çok uzun ömürlü değil ama bu kışı çıkartacağına inandığım bir soba. Ki hafif olması güzel. Alıp dışarıda da kullanabiliyoruz. Şimdiden birçok işimize <laughs> yaradı. Her ne kadar işte o boyasının tütmesi sorun çıkarsa da artısı daha fazla. O kadar söyleyebilirim. Soba iki yüz lira dedik. Onun altına bir altlık, zemini korumak için altlık aldım. elli lira onun ücreti. Isı kester koydum etrafına. Onları zaten şu an görüyorsunuzdur. Parlak ısı kester. Onların da tanesi işte büyükleri yirmi beş lira, küçükleri yirmi lira. Totalde işte yüz yirmi lira gibi bir fiyat tuttu. İşte üstüne su kaynatabilmek, çamaşırlarımızı, bulaşıklarımızı yıkamak, kendimiz yıkanabilmek için güğüm aldım kırk beş liraya. Sonra zemin kötüydü, temizliği zor oluyordu. Arada çok toz barındırıyordu. Orası için kaplama yaptırmak istedim araç döşemecilere. bin lira bin beş yüz liradan aşağı fiyat veren olmadı. Dedim daha uygun nasıl mal ederim? Mineflolar var bilirsiniz böyle. Muşambanın biraz daha kalın hali. on metrelik bir mineflo aldım. üç yüz elli lira tuttu. İşte kendim yeğenimle birlikte döşedim. Ondan sonra iki tane büyük kapaklı saklama kabı aldım. Arkada ilk önce bir tane sandık gibi bir şey koymuşum. Çok yer kaplıyordu. Ondan sonra onun yerine işte büyük plastik saklama kapları aldım iki tane. Onlar seksen lira tuttu. Haliyle şimdi yakıt olarak kullanmamız için ağaç yani lazım olacaktı. Bunları işlemek için de el testeresi, balta çok zamanımızı alacak ki bu turda zaman bizim için çok önemli. Çünkü birçok lokasyona gidip yeni yerlerde yeni yaşamlarla tanışmamız gerekiyor hedefler doğrultusunda. O yüzden zamanı en verimli kullanabilmek için alet ekipman geliştirmesi yapmam gerekiyordu. Bu bağlamda bir tane motorlu testere aldım, ağaç motoru, benzinli. Onu üç yüz altmış lira ödedim. Onu tabii çalıştırabilmek için e, benzinle yağ karışımı gerekiyor işte belirli ölçülerde. İki zamanlı e, motor yağı aldım otuz liraya bir litresini. Sonra zincirinin yağlanması için bıçkı yağı denilen bir yağ var, üç litre. Ondan aldım otuz beş lira. Bu arada o bıçkı yağının yerine kullanılmış motor yağı da kullanılabiliyormuş. Kalınlaşmış artık. Bu da aklınızda olsun. Benim de zaten o yağ bitince motor yağ değişimi süresi de gelir. O çıkan motor yağını bıçkı yağı olarak zinciri yağlamada kullanacağım. Sonra heh, aracı elektriksel olarak çakmaklık girişi tam kontağın ön tarafındaydı. O kullanımı zor olduğu için Çakmaklık girişi önemli. Powerbank'ımızı, telefonlarımızı şarj edebilmek için. Ama bu araçta tam böyle kontağın üstüne koymuşlar çakmaklık girişini. Haliyle işte o şarj soketini takıp kabloları bağlayınca anahtar dönmüyordu ya da zorluk çıkartıyordu. Yerinden çıkıyordu. O yüzden torpidonun iç kısmına bir çakmaklık girişi daha yaptırdım. Onun için yirmi beş lira çakmaklık aldım. İşte Doğan Şahin çakmaklığı. Onu monte ettirdim elektrikçime. Ee, heh, kova. Bir hem banyo yapmak için hem çamaşırlarımızı falan yıkayabilmek için bir plastik kova aldım yirmi beş liraya. Bu akü, küçük akü vardı üstünde. altmış amper bir akü vardı. O ucu ucuna zaten kurtarıyordu. Kışın arabayı çalıştırmakta zorluk çekecektim. Artı işte hem iç aydınlatmaları beslemede hem işte bu dururken de powerbank'ı, telefonu şarj edebilmek için çakmaklıktan daha büyük bir aküye ihtiyaç vardı. yüz amper bir akü aldım. Ona da yedi yüz otuz lira verdim. En büyük yaptığım masraflardan biri budur ama hani en önemli masraflardan bir tanesi. Öteki altmış amper akü de yeni bir aküydü. O da boşa çıktı. Hayat aküsü gibi yani olur da bir yerde akümüz biterse onu bağlayıp işte ilk marşı çalıştırıp kullanabilirim ya da başka elektronik aletler bağlayabilirim ilerleyen zamanda. Ondan sonra heh, küçük tüp. Küçük tüp, boş tüp vardı galiba. Kafası, aparatı. Eğer boş tüpünüz yoksa seksen doksan lira gibi bir maliyeti var. Ee, bu tüpü yazmamışım ama bunun haricinde buraya kadar anlattığım kısımlarda ne var bir de başka? Heh, İçerisinin aydınlatması, ambiyans aydınlatma ya da işte gece yatarken, okurken gözümüzü yormasın diye işte bir metre led, led şerit ışık aldım. Powerbank'tan U S B ile besleyebildiğim. Üstünde kontrol düğmeleri olan. Ona altmış lira verdim. Bir de bir Bluetooth hoparlör ihtiyacım vardı. Bendeki Bluetooth hoparlörün sesi motorun <laughs> sesini bastırmaya yetmiyordu. Biraz daha yüksek ses çıkartan bir Bluetooth hoparlör ihtiyacım vardı. Baktım internette araştırma yaparken disko topu şeklinde işte bir <laughs> Bluetooth hoparlör buldum. Hem dedim eğlenceli olur hem de fiyatı uygundu. yüz elli liraya da onu aldım. Derken bunlar hani keyfe keder birçoğu masraflar. Hani siz yaparsınız yapmazsınız onlar size kalmış. Tabii diğer masraflar da hani alacağınız araçta akü yeterlidir, akü değiştirmezsiniz gibi gibi bunu da kendinize göre varyasyonlarını sağlayabilirsiniz. Ben hani elimdeki imkanlar, eksiklerim, ihtiyaçlarıma göre bir maliyet hesaplaması yapıyorum. Belki benden daha uyguna, elinde malzemeler çok fazladır. Daha uyguna mal edecek arkadaşlarımız da olabilir. Daha pahalıya mal edecek arkadaşlarımız da, dostlarımız da olabilir. Bu size genel bir en azından kafanızda rehber olması için anlatıyorum bunları. Hani iki bin yirmi itibariyle özellikle fiyatlar bu kadar uçmuş, her şey çok pahalanmış olduğu zaman da işte bu ikinci masraflar, soba vesaire geliştirmesi iki bin üç yüz lira tuttu. Toplamda bu karavan bu donanımla birlikte araç içinde, sigortası içinde on altı bin sekiz yüz kırk liraya mal oldu. Yani on altı bin lira ya da on yedi bin lira dediğiniz rakamlara işte Şahin, Kartal alamıyorsunuz bu dönemde. Hem Gezen ev olarak karavan yapıp işte şu anda turdayız zaten. Ee, neredeyiz? Şahin Kanyonu'ndayız. Çok güzel bir yer. Burasıyla da ilgili zaten bir video çekeceğim. Birazdan şelaleye gideceğiz, yüzeceğiz falan. Ee, buranın da işte altyapısında neler var, ne imkanlar sağlıyor, ne gibi güzellikler barındırıyor. Bundan sonraki videolarda onu da izleyece-, izliyor olacaksınız. Genel olarak tekrar etmek gerekirse sıfırdan minibüs olan bir aracı işte koltuklarını söküp eldeki malzemeleri değerlendirerek işte on altı bin sekiz yüz kırk on yedi bin lira gibi maliyetle bir hayale ulaşmış oldum. Yani bu benim için önemli. Sadece işte gezeyim, göreyim, tabii bu kısımlar da var. Ama bunun haricinde hedeflerime daha iyi ilete ulaşabilmek için bir araç ki zaten bütün kullandığım maddesel eşyaları bir, birer araç olarak hep düşündüm. Zaten dediğim gibi kısımları ilerleyen bölümlerde daha detaylı konuşacağız. Şimdilik bununla ilgili daha anlatacağım bir şey var mı düşünüyorum. Aracın bize sunduğu <laughs> avantajlar ve dezavantajlar. Öncelikle fiyatını düşünerek yaklaşmak lazım olaya. Bence fiyatına göre sağladığı avantajlar çok fazla. Ama ben burada biraz daha dezavantajlarından bahsedeceğim. Peugeot J dokuzları bilenler bilir zaten. Turu yok. <laughs> Yani dönmesi çok zor. Direksiyon, fren, her şey kara düzen olduğu için hidrolik direksiyon yok. Ve işte dediğim gibi turu çok kısa. Yani normal bir arabanın döneceği yerden iki üç tur yapmak gerekiyor ve işte o direksiyon çok sert olduğu için dönüşler sıkıntı. İki, motor sesi çok yüksek. Yani uzun yolculuklar yapmaya çok uygun değil. Biz en fazla dört beş saat aralıksız gittik. Ama çok yoruyor yani <laughs> aralıksız yolculuk. Ama me-, mesela cefakar arabadır. İşte daha önceki videolarda yine girdiğimiz yolları <laughs> gördüğünüzde, e, hak vereceksiniz. Dağ bayır her tarafı işte offroad <laughs> aracı gibi kullanılabiliyor. Yani konforlu mu? Değil. Ama amaç ulaşım ve işte diğer ihtiyaçların karşılanması olduğu için hani ben o kadar çok konfor arayan ve konforu da seven bir insan değilim açıkçası. Ya konfor dediğim gibi yine bir amaç doğrultusunda kullanılıyorsa gerekli ama sadece kişisel şahsi menfaatler içinse bence zararlı zehir gibi bir durumdur. Çünkü insanlar insanoğluyuz. Hepimiz konforu çok çabuk adapte olabiliyoruz. Bu da bizi hareket kabiliyetimizi diyeyim kısıtlıyor. Zor koşullar daha dik ve diri durmamızı sağlıyor. O yüzden zorlukları severim. Bunu tekrar söylüyorum. Onun haricinde yakıt masrafı şu ana kadar ölçümleyebildiğim kadarıyla elli beş kuruşta altmış beş kuruş arasında değişiyor. Dizel yakıt kullanıyor. Dizel motor var iki bin beş yüz C C kapasitesinde. Kara motor dediğimiz kara düzen bir motor. Ama hani, e, çekişi güzel.
Çok çabuk sadece işte randımandan düşüyor. Zaten maksimum hızı doksan yüzü bulmuyor ki onları önermiyorum. yetmiş seksen arasında biz seyahat ediyoruz. Yani G P S'ten, haritalardan baktığınızda üç saatlik bir yol varsa ona en az beş saat ya da altı <laughs> saat olarak görün. Çünkü arada dinlenme kısımları daha fazla tutuyorsunuz ve dediğim gibi altmış yetmişte gitmek en güvenlisi. Bunun haricinde e, bakım masrafları çok pahalı değil. Herhangi bir arızası olduğunda işte biraz eliniz yatkınsa birkaç küçük araştırmayla e, da tamirini kolaylıkla etrafta <laughs> bulacağınız malzemelerle yapılabilir. Ki ilerleyen zamanlarda işte yolda arıza vesaire yaparsa o konularla da ilgili böyle görselli e, içerikler üretmeye çalışacağım. Neden bahsedebilirim? Yani iç hacim çok geniş. Bu yüzden bu kadar büyük eşyaları alabiliyor. Birçok ihtiyacımızı karşılayabiliyor. Yalıtım çok zayıf. Saç e, kalınlığı az olduğu için ben ekstra yalıtım da yapamadım. Ama yani çadırda da eksi yirmilerde, eksi yirmi beşlerde hani bir de üç mevsim çadırla, yazlık çadırlarla kaldığımı düşünürsek benim için çok sorun olmayacak. Neden bahsedebilirim? Yakıt, bakım. Yani genel olarak iyi araç ya. <laughs> Bu fiyata göre dediğim gibi hani Şahin Kartal alamıyorsunuz. Yürüyen bir eviniz oluyor. Yani fiyat performans olarak bence şu an en ideal araçlardan biri. Tabii bu videodan ya da buna benzer videolardan sonra bu <laughs> fiyatlar, onların fiyatları da değişecektir ama yapacak bir şey yok. Emsal araçlarda zamanla bulunabilir ya da vardır. Ben şu an bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Soru ve görüşleriniz, önerileriniz ya da merak ettikleriniz varsa yorumlar bölümünden benimle paylaşmayı unutmayın. Etkileşimde kalalım. Saygı, sevgi çerçevesinde. Hani bazen maksadını aşan yorumlar olabiliyor. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala da hala abone değilseniz ve sonraki <laughs> aşamalarda neler olacak, neler bitecek, ne gibi maceralar, aksiyonlar yaşanacak merak ediyorsanız abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek ümidiyle hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.